Biz bin dört yüz doksan ikide Ruslarla işbirliği yaptık. Fakat şey ilk defa temasa geçtik.
Evet, çok kaba oldukları için de evet.
Dostlukla dostlukla başladı. Tabii kaba oldukları için dediğin gibi kovdular.
Evet.
bin beş yüz elli iki Kazan elli altı Astrahan'ın işgali sırasında aramız bozulsa da ilk defa Ruslarla biz şehrin kalesi önünde çatıştık. bin altı yüz yetmiş sekizde çatıştık.
İlk çatışma bu.
Ve tabii bu dönemde Kazaklar Osmanlı himayesini istemişlerdir. Ee, daha önce himayeden çıkınca üzerlerine sefer almıştır. Yani Ukrayna Kazakları bir Osmanlı'ya yanaşıyorlar, bir Rusya'ya yanaşıyorlar, bir Lehistan'a yanaşıyorlar. Osmanlılar şehrin kalesini kuşatıyorlar, fethediyorlar. Fakat Kazaklar himaye altına alamadıkları için e, istenilen neticeyi alamamıştır. Yani Kazak meselesi ki bu dönemde belli bir dönemde Kazaklar Osmanlı himayesine girerek Ukrayna'yı Osmanlı himayesi altına sokmuşlardır. Yani bugünkü Ukrayna aslında bu Kazakların atalarının kurduğu bir devlettir. Evet. Ve çok savaşçıdırlar. Bugün günümüzde de Ruslarla savaşmalarından onu görüyor. O sertlikleri devam ediyor.
Evet, evet.
Mesela Hitler'in ordularına da asıl dayanan gruplar Ukraynalılar olmuştur. Tabii Rusya zaman içerisinde büyüdükçe Kinezlikleri yok etmiştir. Kiev Kinezliğini, Novgorod'u vesaireyi. İşte Ukrayna meselesinde de istenilen netice alınmasa bile bin altı yüz yetmiş sekizde ne olmuştur? Şehrin alınarak Ruslarla ilk tarihteki ilk Türk-Rus savaşı bu dönemde gerçekleşecektir. Ondan sonra bin yedi yüz on bir Prut, otuz altı otuz dokuz e, Avusturya-Rus Savaşı, ardından altmış sekiz yetmiş dört, ardından bin yedi yüz seksen üç, e, yani ardı ardına Ruslarla Birinci Dünya Savaşı'na kadar ondan fazla savaş yapılacaktır.
Savaş oldu.
Bunun ilk savaşı da budur. İşte bu dönemde dediğimiz gibi Köprülü Hanedanı'ndan Merzifonlu Kara Mustafa Paşa gelecektir. Tabii bu Merzifonlu'nun e, şöyle de bir şeyi var. Kendisi iyi yetişmiş birisi ama kafasında hep şu var. Fazıl Ahmet Paşa'yı geçmek.
Evet.
Yani nasıl padişahlar öbürünü geçmeyi düşünüyorsa o da şey, çünkü şehrin istediği neticeyi alamıyor.
Hı hı. Bir öncekini geçmek için uğraşıyor.
Kaleyi fethetse bile şey olmamıştır. Ve bin altı yüz seksen üç yılında bu sefer ne olacaktır?
Viyana.
Viyana kuşatmasına doğru gidecektir.
Oradaki aslında e, bir önceki veziri geçme isteğiyle, yani Fazıl Ahmet Paşa'yı geçme isteğiyle bu Viyana kuşatması mı ortaya çıkıyor?
Tabi. Tabi ona gidecektir. Köprülü ailesinden toplam altı sadrazam çıkmıştır.
Hı hı.
Daha sonra e, Numan Paşa, Fazıl Mustafa Paşa gibi yani üç sadrazam daha çıkacaktır. Yani Çandarlılar gibi iki tane vezir sülalesi vardır Osmanlı'da. E, Köprülü ailesi bir kısmı da alt düzey görevlere gelecektir. Günümüzde de ailenin fertleri devam etmektedir. Yani Sokullu Mehmet Paşa vesaire de.
Evet.
Bunlar çünkü evlatlık vakıfları var. İşte Köprülü sülalesi Çandarlılardan sonra ikinci vezir sülalesi olup devletin zor zamanında devleti, otoriteyi kuracaktır. Fakat bir dahaki programda anlatacağımız gibi Viyana önlerinde de bizi yeni bir kaosa sokup Viyana bozgunlarının yaşanmasına sebebiyet verecektir.
Evet. Sonrasında da cezalarını da çekecekler ama.
Tabii yani o, tabii bunu Osmanlı'da şey şu, hata yaptığın zaman bunu kellenle ödüyorsun.
Görüyoruz. Evet. Hı hı.
Böyle gidiyor. Mesela o şeyimiz, biraz süremiz var herhalde. on yediyi verelim arkadaşlar.
Evet, bir dört dakikalık süremiz var.
Biraz önce ne kadar?
Dört dakika falan.
Tamam. Resimlerden gidelim. Mesela bu bir çarşı. Osmanlı çarşısı. Bedesten biliyorsun genelde.
Evet.
Kapalı çarşının resmi ismi de Bedesten'dir.
Bedestendir.
Bunun iz düşümünü her yerde görürsün. Mısır'a gidersin, Kahire'de, Şam'a gidersin, Şam'da görürsün. Ee, buralarda esnaflar mallarını satarlar. Tabi ticaret gelir. Tabi işte esnaf isyanı da böyle bir yerde söz konusu oluyor. Tabi o dönemde şöyle bir şey var. Yiyecekler bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar Türkiye'de buzdolabı yaygınlaşmadığı için yetmişli yıllardan daha baharatta korunuyor, pişirilerek korunuyor veya soğuk mahzenlerde korunuyor.
Baharat. Evet. Hı hı.
Şimdi o yüzden ne yapılıyor? Salça yapılıyor, turşu yapılıyor. Kıyma diye bir kültür vardı mesela, kıyma yapılıp dondurulurdu. Kuru gıdalar satılıyor. Veya et kesiliyor, anında harca-, harcanılıyor. Bu işte çarşılarda da daha ziyade böyle çabuk bozulmayacak malzemeler satılıyor. on sekize gelelim arkadaşlar. Bu bir Şeyhülislam. Fetvalar ile meşhur hep Şeyhülislam'ımız. on üçe gelelim. Bu sipahi, hep anlattığımız sipahiler kapı kullarının süvari kısmıdır.
Evet.
Aslında yeni şeyin, devşirmelerin en zekisi saraya enderun alınıyor. Daha sonra sipahi yapılıyor. Daha sonra Yeniçeri yapılıyor. Öyle iniyor. Sipahiler on yedinci yüzyılda Yeniçerilerle çatışmalarla tarihe geçip sonunda Yeniçeriler tarafından ortadan kaldırılmışlardır. Bunlar atlı olduğu için İstanbul'a yakın yerlerde oturuyorlar. Şehir içinde daha az. on dörde gelelim. Yani isyanları genelde biz hep Yeniçeri isyanı gibi biliriz ama on yedinci yüzyıldaki isyanların çoğu sipahiler tarafından.
Evet. Sipahiler tarafından.
Bu da bir Yeniçeri. Tabii son derece süslü ve Osmanlı'daki sistem şöyledir.
Süslü ve renkli hakikaten.
Günümüzde slim fit tarzının tersine boldur adam, bir ellilik adamın başına kavuğu koyunca iki metre oluyor.
Hı hı. Oversize mı biraz daha? Evet.
Oversize giyiyorlar.
Oversize.
Evet, dediğin gibi öyle şeklinde gidiyor. Mesela sekize gelelim, Yeniçeri isyanı. Bu da bir Yeniçeri isyanı. Şimdi Yeniçeri dediğimiz gibi bu on yedinci yüzyıldaki isyanların önemli bir kısmında sipahiler vardır. Ve bu sipahiler Yeniçeriler tarafından, devlet tarafından bastırılmıştır. Fakat bunlar bir dengeydi. Sipahiler ortadan kalkınca o dengede ortadan kalkacaktır.
Ortadan kalkıyor.
Ve e, Yeniçerilerin biraz önce söylediğimiz gibi bıyığını balta kesmez olacaktır. beşe gelelim.
İkinci Murat dönemine kadar sanırım.
Evet, bu da İstanbul. Tabi İstanbul'un ana gövdesi Fatih bölgesi. Karşıda Galata var. Üsküdar e, da eski saray var. Bir tane o haremin bulunduğu bölgede. Üsküdar'da köyler var.
Harem kısmında.
Ee, orada bir saray, harem ismi de oradan geliyor zaten. Sonradan kalkmıştır o saray. Ve bugünkü İstanbul'un semtleri o dönemde köy. Bulgurlu.
Hı hı.
Mesela diyoruz ya Mecidiyeköy, Şeyköy diye.
Evet. Çamlıca da köy olarak geçiyordu.
Tabii oralar köy çünkü şey yok.
Evet.
Üsküdar'ın merkezinde bir katılık var. Kadıköy buraya bağlı. Mesela Bulgurlu'da kar yağdığı zaman Üsküdar'a gelemiyorlar. Yani kapatıyor. Yani o dönemde dediğimiz gibi İstanbul'un karları ikinci Osmanlı döneminde olduğu gibi Boğaz'ı kapatan şey. Yani İstanbul dediğimiz yer buradan ibaret. Tabii burada da asıl İstanbul dediğimiz yer bugünkü Fatih ilçesi. Yani Fatih ilçesinin dışındaki yer İstanbul olarak sayılmıyor.
Biraz daha mesire alanları olarak geçiyor. Mesela on dokuzuncu yüzyıl romanlarında da görüyoruz bunu.
Tabii.
Çamlıca'ya gidiyorlar. Orası işte biraz daha İstanbul'un dışında gezmek, eğlenmek için veya insanları birbirini gördüğü yer.
Tabii. Şimdi padişahların da sarayları var.
Evet.
Böyle mesela Kuleli'de, Tokatköy'de vesairede bahçeler var. O bölgelere giderek o bölgelerde avlanıyorlar vesaire yapıyorlar, zaman geçiriyorlar. Bir dahaki programda Merzifonlu'nun başlattığı Viyana kuşatmasından devam edeceğiz.
Viyana kuşatmasını. Ve e, Avcı Mehmet'in biraz daha avcı yönünü de konuşacağız.
Tabii Avcı Mehmet'in avcı yönünü konuşacağız ve başka bir konu konuşacağız.
Evet.
Dönmelik dediğimiz Sabatay Sevi meselesini bir dahaki programda gündeme alacağız.
Tamam, buradan seyircilerimize de duyurmuş olalım. Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
İyi akşamlar.